Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, çok güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte ip kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre üç olur, üç buçuk olur, dört numara olur. Bu şekilde şişlerinizi ipinizin kalınlığına göre ayarlayarak başlayabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısı dört ve dördün katlarından oluşmaktadır. Artı üç ilmek daha eklediğimiz zaman modeli rahat bir şekilde kurabiliriz. Şimdi kısa bir anlatım için ben şişime ilmeklerimi attım. Bir düz bir ters olarak lastiğimi hazırladım. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Şimdi lastiği ördükten sonra ana rengimi beyaz olarak seçmiştim. Lastikten sonra modelin ön yüzünde tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Şöyle kenar ilmeğimi burada düz olarak ördüm. Ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi sadece düz olarak örüyorum. Lastikten sonra ön yüzden bütün ilmeklerimizi sıramızın sonuna kadar düz olarak örelim. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde birkaç tane ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden şöyle ip kendimden tarafta ve ilmeğimi örmeden diğer şişimi aldım. Şimdi modelimizin arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci sırada arka yüzden bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Lastikten sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters olarak ön hazırlık olarak modelimize başladık. Şimdi sıramın sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldiğimde kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ipim kendimden tarafta ve örmeden diğer şişime alıyorum. Şimdi arka yüzden de bir sıra ters ördük. Modelin ön yüzüne geliyorum. Şimdi burada rengimizi değiştiriyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Mavi bir renkle devam ediyorum. Beyaz ipime kenarda renkli ipimi bağladım. Kenardaki ilmeğimi düz olarak ördüm.
Bir sonraki ilmeği ipim arkada kalacak şekilde bir tane örmeden diğer şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği düz olarak ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Yani bu sırada bir ilmek örüyoruz, bir ilmek örmeden alıyoruz. Bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm, bir ilmek örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bir tane ilmeğimizi düz örelim, bir ilmeği örmeden alalım. Bir ilmek düz örüyorum, bir ilmek örmeden aldım. Tekrar bir ilmek ördüm, bir ilmek örmeden aldım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldiğimde bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm, bir ilmek örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Kenar ilmeğini de örmeden diğer şişime aktardım. Şimdi ön yüzden sıramızı tamamladık. Modelin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Şimdi ipimi kendimden tarafa alıyorum, yani arkaya. Ön yüzde örmediğim ilmeklerimi bu sırada tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Ördüğüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İpimi arkaya alıyorum, kendimden tarafa. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Ön yüzde düz ördüğüm ilmeğimi arka yüzden ters olarak örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Tekrar bir ilmek ters örüyorum, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ters ve bir ilmek örmeden alıyorum. Şimdi bu işlemi de sıramızın sonuna kadar bir ilmek ters örelim, bir ilmek örmeden sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldiğimde son ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi tekrar devam ediyorum. üç ilmeğim kaldı. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. İpimi şöyle kendimden tarafa alıyorum. Kenar ilmeğimi de örmeden diğer şişime aldım. Son kenar ilmeklerini örmeden alıyorum. Daha düzgün, e, kenarları oluştuğu için bu şekilde yapabilirsiniz siz de kenarlarını. Tekrar mavi renkli ipimle devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Şimdi burada kenardaki ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Düz ördükten sonra hemen yanında örmediğim bir tane ilmeğim var. Üçüncü sırada bu ilmeğimi örüyorum. Düz olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğimi bunu hem ön yüzde hem arka yüzde örmüştük. Tekrar örüyorum. Yani ilk birinci örmediğim ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeğe geldiğim zaman bunu örmeden tekrar diğer şişimi alıyorum. Bir sonraki ilmeği düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilk ilmeği burada örüyorum. Ördüğüm ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğe geldiğimde, yani ikinci örmediğim ilmeğim, bunu örerek örmeden diğer şişimi alıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Dört tane ilmek alalım. Bir tane ördüm, bir tane örmedim, bir ördüm, bir örmedim. Şimdi birincisini düz olarak ördüm. İkinci örmediğim ilmeğe geldiğim zaman bunu da örüyorum. Ördüğüm mavi ilmeği tekrar örüyorum. Dördüncü ilmeğim, yani ikinci örmediğim ilmeğim. Bunu örmeden alıyorum. Tekrar şöyle dört tane alalım. Bir tane ördüm, bir örmedim, bir ördüm, bir örmedim. Şimdi bunun mavi olanını örüyorum tekrar. Bir sonraki örmediğim ilmeği örüyorum. Yanındaki mavi ilmeği tekrar örüyorum. Dördüncü örmediğim ilmeği, şu ilmeğimi örmeden diğer şişimi alıyorum. Umarım anlatabilmişimdir buraya kadar. Tekrar dört tane ilmek alıyorum. Daha kolay anlatabilmek için böyle yapıyorum. Tekrar mavi ilmeği örmeden alıyorum. Örmediğim ilmeğimi örüyorum. Bir sonraki mavi ilmeğimi örüyorum. Dördüncü olan örmediğim ilmeği bunu tekrar örmeden diğer şişimi alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Yine bir dörtlü ilmek aldım. Mavi ilmeğimi ördüm. Bir sonraki örmediğim ilmeği burada örüyorum. Üçüncü mavi ilmeği düz olarak ördüm. Dördüncü örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar gösterdiğim şekilde devam edelim. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Son ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda üç tane ilmeğim kaldı. Mavi ilmeğimi düz örüyorum. Örmediğim ilmeği düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim kaldı. İpimi kendimden tarafa alıyorum ve örmeden diğer şişimi aldım. Şimdi modelin üçüncü sırasında gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzden de Şöyle kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzden örmediğimiz için arka yüzden düz olarak ördüm. Şimdi burada mavi görünen ördüğümüz ilmekleri ters olarak örüyoruz. Mavi ilmeklerimi ters örüyorum. İki ilmek ters ördüm. İpim kendimden tarafta. Ön yüzden bir ilmeği tekrar örmeden almıştık. Şimdi tekrar örmeden diğer şişimi aldım. Bir ve ikinci sırada iki ilmeği örmeden alıyorduk. Şimdi son sıraya geldiğim zaman üç ve dördüncü sırasında birer tane ilmeği örmeden alıyoruz. Şimdi tekrar ilmeklerimi, mavi ilmekleri ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Mavi ilmeklerimi ters örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. üç ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. üç ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. Sıra sonuna kadar üç ilmek ters, bir ilmek örmeden alalım ve sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde bir ilmek örmeden alıyorum. Kenarda kalan üç ilmeğim kaldı. Şöyle bir, iki ilmeği ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örmeden diğer şişimi aldım. Şimdi modelin ön yüzüne geliyorum. beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıra sonuna kadar hem ördüğümüz hem de örmediğimiz bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters ördükten sonra tekrar beyaz renkli ipimizle devam ediyoruz. Şimdi ön yüzden bir sıra düz olarak örelim. Ördüğüm mavi ilmeklerimi ve örmediğim beyaz ilmeğimi de bu sırada düz olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örelim ve tamamlayalım. Evet, ön yüzden bütün ilmeklerimizi düz olarak ördük. Şimdi modelimin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi düz ördükten sonra sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters olarak örelim.
Tamamlayalım sıramızı. Evet, arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını ters ördük. Şimdi ilk modelimizi tamamlamış olduk. altı sırada bir kendini tekrar eden bir model. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Sadece renk değiştiriyoruz. Mavi ipimi burada bırakıyorum. Beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bu ikinci modelin birinci sırası. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Pardon. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. Hepsi birbirinin aynı hizasına denk geliyor tekrar. Bunu örmeden aldım. Zaten burada örmeden almıştık. Ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bu da uzun olan iki sıra, e, örmeden aldığımız ilmeğimiz. Tekrar bir tane örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bir örelim, bir tane örmeden alalım ve sıramızı tamamlayalım. İkinci modelin birinci sırasında bir tane düz ördük, bir tane örmeden alarak sıramızı tamamladık. Modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi arka yüzden örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimi ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Beyaz ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Arka yüzden bir ilmek ters, bir ilmek örmeden alarak sıramızı tamamlayalım. Modelin ikinci sırasını arka yüzden tamamladık. Şimdi ön yüze geçiyorum. İkinci modelin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi üçüncü sırada ilk birinci örmediğim ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yanındaki beyaz ilmeği düz örüyorum. Dördüncü ilmeğe geldiğim zaman bu örmeden aldığımız ilmeğimiz, bunu tekrar üçüncü sırada örmeden diğer şişime alıyorum. Tekrar şöyle ilmeklerimizi dörderle ayırdığımız zaman beyaz ilmeğimi örüyorum. Yanındaki örmediğim mavi ilmeği örüyorum. Bir sonraki beyaz ilmeği örüyorum. Dördüncü ilmeği tekrar örmeden alıyorum.
Tekrar bir tane daha yapalım. Beyaz ilmeği düz ördüm. Yanındaki örmediğim ilmeği düz olarak ördüm. Beyaz ilmeği düz örüyorum. Dördüncü örmeden aldığımız ilmeği tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Evet, üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Üçüncü sırada üç ilmek düz ördük, bir ilmek örmeden alarak tamamladık. Şimdi modelin arka yüzüne geçiyorum. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Şimdi arka yüzden beyaz ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İki ilmeğimi ters ördüm. Bir tane örmediğim ilmeğim var. Bunu yine örmeden diğer şişime alıyorum. Şimdi beyaz ilmeklerin tamamını ters örüyoruz. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar üç ters bir ilmek örmeden alıyoruz ve burada sıramızı tamamlayalım. Dördüncü sıramızda tamamladık. üç ters bir ilmek örmeden aldık. Şimdi tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters ördükten sonra ikinci modelimizde tamamlamış oluyoruz ve renk değişikliği yaparak üçüncü modelimize geçiyoruz. Burada örmeden aldığımız ilmeklerimizi de düz olarak örüyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. Modelin beşinci sırasında ilmeklerimizi düz olarak ördük. Şimdi modelin son sırasındayım. altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada beyaz renkli olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi nasıl görüyorsam sıra sonuna kadar bütün ilmekleri sadece ters olarak örüyorum ve ikinci modelimi de tamamlamış olacağım. Sonrasında tekrar mavi renkli ipimle devam edeceğim. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Ve ben de modelimi birkaç sıra daha büyüttükten sonra tekrar sizlerle paylaşacağım.
Evet sevgili hanımlar, ben modelimi örmeye devam ettim. Üzerine iki model daha ekledim ve modelimizin son hali bu şekilde. Oldukça kolay ve güzel bir örgü modeli. Hem çocuk örgülerinde hem yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelek olur, süveter olur, hırka olur. Birçok örgüde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle hemen arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.